Mutlu akşamlar, transfer gününe hoş geldiniz değerli seyirciler. Tarık Üstün'le birlikte transferin nabzını tutacağız. Aynı zamanda Avrupa'da takımlarımız mücadelelerini sürdürüyor. Bugün basın toplantıları vardı. Adana Demirspor Osijek'le karşı karşıya gelecek. Fenerbahçe Maribor mücadelesi, İsmail Kartal'ın basın toplantısında söylediği önemli cümleler, altı çizilecek satırlar var ve Şenol Güneş Neftçi Bakü maçı öncesinde konuştu. O da transfere dair önemli noktalara değindi. Aynı zamanda bugün farklı transfer haberlerini de sizlerle paylaşacağız. Yaklaşık 2 saat boyunca karşınızdayız. Tarık Üstün, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi akşamlar. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
İyi görünüyorsun.
Gayet iyi.
Maşallahım var. Devam.
Böyle devam etsin. Allah herkese sağlık, huzur, mutluluk versin.
Tabii tabii. Amin, amin, amin. Amin.
Öyle söyleyelim. Yavaş yavaş ligin atmosferini yaşamaya başlayacağız. Ama transferde de bir yaz ligi yaşandı. Transferin şampiyonu mu yoksa günlük 3 puan alanlar, <laughs> berabere kalanlar, transfer çalımı yapanlar. Bugün İsmail Kartal transfer çalımı diye bir şey yok. Asıl çalım sahada olur dedi. Okan Buruk ve İsmail Kartal arasında demeç mücadelesi başladı mı? Lig başladı mı? Demeçlerle Şenol Güneş de sahaya bakın siz, biz eksik olduğumuzu düşünmüyoruz diyor. Ne dersiniz?
Bence başladı. Yani transferle beraber lig de başladı bence aslında. Şöyle söylemek lazım. Fenerbahçe takımının çok kuvvetli girmesi transfere, birdenbire çok oyuncuyla girmesi ve iyi isimlerle girmesi bir ne oluyor dedirtti. Galatasaray'ın o dönemde Icardi'yi bitirmiş olması çok önemliydi tabii ki. İşte transfer çalım olarak kabul edersin etmezsin. Wilfred Zaha transferi oldu. Angelino transferi oldu. Halil transferi oldu. Beşiktaş Rebic'i aldı. Adı geçen iki tane oyuncu var. İkisini alırlarsa şampiyonluğun en büyük adaylarından biri zaten de. Geride tabii o iki oyuncuyu alırsa Beşiktaş takımı, hani Fenerbahçe Galatasaray at başı sanki gidecek gibi görünüyor değil mi?
Nicolas Pepe ve Malinovski mi?
Transferlerden sonra öyle görünüyor yani şu an itibariyle. Beşiktaş biraz daha geride gibi. Ama bu iki transfer olursa üçü birden bence böyle bir tabir vardır şeyde at yarışında. Taraklama girerler yani potaya diye.
Peki bu Malinovski transferiyle ilgili oyuncu cephesi Beşiktaş arasında anlaşma zemini aranıyor. Orada bazı detaylar var. Onu bugün anlatacağım. Oradan yorum isteyeceğim.
Olur.
Benim yurt dışı basınından ve bazı arkadaşlarımdan, yurt dışındaki meslektaşlarımdan sorup öğrendiğim, aldığım bilgileri size sorup yorum isteyeceğim. Çünkü bugün galiba biraz futbolcuların eşlerinin tercihlerinin ne kadar önemli olduğunu konuşacağız. Sergio Ramos da Galatasaray'ın gündeminde konuşuluyor. Ama Sergio Ramos'un eşiyle farklı yerlerde tatil yaptığı, bir ayrılık aşamasında oldukları, biraz ayrı kaldıkları, bunda da Ramos'un Suudi Arabistan'a gitme ihtimalinin olmasının başrol oynadığı, eşinin Miami'de Veya İspanya'da yaşaması gerektiğini, futbolu burada devam ettirmesi gerektiğini söylediğine dair haberler var.
Hoş geldin Hünkar Mutlu. Magazin <laughs> kısmıyla beraber. Ama işinde gerçekleri o tabii ki ya.
Mesela şimdi Malinovski ile ilgili de bir bilgi vereceğiz birazdan.
Olur tabii konuş.
Malinovski'nin eşi de İtalya'da kalmak istiyor oyuncu. Torino'nun teklifi var. Niye? Çünkü Malinovski'nin eşi Roxana da İtalya'da bir butik kurmuş. Bir markası var.
İstanbul'da açarlar, merak etme.
İkna ederler mi?
Ya derler İstanbul'da da bir butik açılır ya.
O zaman şimdi <laughs> bu konular var. Bir, Tete konusu.
Evet.
Tete konusunda Tarık Üstün'ün önemli bilgileri var. Yani transfer sürecinde şimdi Tarık Üstün bana 2 gün önce bütün bilgileri aktardı. Dedim ki bu 2 gün içinde bu haberler çıkar mı? Transfer günlüğüne saklayalım mı? Saklarız dedik. Acaba bu konuşmalar şu ana kadar işte sosyal medyada haberler çıkıyor. Herkes bir haber veriyor. Bu haberlerin arasında var mıdır böyle bir durum dedim. Baktım 2 günde sizin söylediğiniz hiçbir şey çıkmadı. <laughs> Dolayısıyla bugün ilk kez Tete transferinde neler olacağına dair Tarık Üstün <laughs> anlatırsa evet.
Şu alt yazıyı sen mi yazdırdın? <laughs> Ya öyle gizli bir bilgimiz yok. Ben ne muhabirim ne menajerlik yapıyorum, hiç öyle. Duyduğumuz şeyler var.
Tamam.
Duyduğumuz şeyleri duyduklarımızı anlatmaya çalışırız tabii ama öyle detayları açıklayacak falan.
Duyduklarını bana anlattığın detayları burada anlatırsan.
Ya her detay anlatılmaz canım yani öyle değil. Daha ne oldu ne bitti. <laughs> Ya Hünkar.
Şimdi bir şey diyeceğim. Icardi transferinde İbrahim Kırkayak karşında dururken Icardi'nin daha sonra Sayın Dursun Özbek de bunu açıkladı. Sizi doğruladı. Yani sizin zaten her şeyi doğru vermek gibi bir kaygınız olduğu için yarısını da hatta bilgilerin çoğunu da vermediğiniz için şimdi o konuda biraz tartışıyoruz. Hatta bir Pelkas transferi oldu <laughs> yani.
Sırf senin yüzünden yandım kendi kendime.
Ankara Gücü, Başakşehir.
Abi bitmişti transfer yani.
Faruk Hoca ile karşılaştık başkanla. Tarık bizi yaktı dedi.
İfşa ettiniz beni. Beni de aradı. İfşa ettin dedi oyuncuyu dedi bana. Yok dedi, ifşalık bir durum yok. Olay bitmişti aslında. Öyle görünüyordu en azından ama dönmeyelim Pelkas'a falan. Transfer döneminde bu
Pelkas Ankara Gücü'nün gündemindeydi.
gündeminde değil artık.
Transfer olacaktı, olmuştu, bitmiş gibiydi.
Bitmiş gibiydi yani artık.
O arada sizin yayından sonra Başakşehir'de Emre Belözoğlu bir telefonla oyuncuyu ikna etmiş.
Tabii oyuncuyu ikna etmiş olacak.
Yani o yayında, o yayında olmuş.
Artık o yayından sonra mı gördüm?
O yayından sonra Emre Belözoğlu
Öyle mi? Yok, o yüzden bundan sonra böyle transfer işlerine falan girmek yok. Sen bana sor, ben yorumlarım burada. Transfer haberleriyle falan çok fazla ilgimiz yok. Bu işi çok iyi yapan muhabir arkadaşlarımız var.
çok.
Bizim kardeşlerimiz çok iyi yapıyorlar bu işi.
O muhabir arkadaşlarımız da iyi ki var. Yoksa zaten haber alamayacağız.
Öyle tabii ki.
Dolayısıyla
Bir taraftan da hani uzun zamandan beri aynı şeyler oluyor gibi geliyor. Yani bir oyuncu üstünde 2-3 tane takımımız devamlı transfer. İşte bu da şey midir acaba yani bu çalım sevdasından mıdır yoksa şeyin darlığından mıdır?
portföyün.
Listenin portföyün darlığından mıdır? Onu geri geldiği zaman konuşuruz tabii ki.
Peki Tete transferiyle ilgili şunu söyleyeceğim. Mauro Icardi'nin Suudi Arabistan'dan aldığı teklifi ama oyuncunun Galatasaray'da oynama isteğini, burayı sevdiğini ifade ettiniz. Bu da sosyal medyada Tırnak içinde, ben çok kullanmayı sevmiyorum ama viral oldu ve o video çok izlendi.
Öyle mi?
1 milyonlara varan bir video izlenmesi oldu. Dolayısıyla şimdi İbrahim Kırkayak'ın karşısında bunu söyleyen Tarık Üstün Tete konusunda da bize hikayenin nasıl geliştiğini anlatır diye altyazı yazdık.
Anlatırız anlatırız bir şey.
Anlatırız, güzel olur. O zaman başlayalım. Birinci hafta hakemler. Hakemler olmazsa <laughs> olmaz.
<laughs> Bünyamin Hocam. <laughs> Neredesin hocam? Bünyamin Hoca da gelseydi bari programa da.
Yani bizim programın olduğunu düşünmüş federasyon.
Nerede?
Birinci hafta hakemlerini açıkladı.
Hünkar geliyor ya.
Bu arada Tahkim Kurulu Başkanı da değişti.
Hoş geldin.
Tahkim Kurulu üyesi Mustafa Demirel Tahkim Kurulu Başkanı oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Bir ilginç haber de ben okudum Cüneyt Hoca ile alakalı.
Cüneyt Hoca da Gürcistan Merkez Hakem Kurulu'nun başına geçti.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ona da hayırlı uğurlu olsun dileklerimizi iletelim. Oraya da çok büyük katkı sağlayacağını tahmin ediyorum, düşünüyorum.
İnşallah, inşallah tabii.
Ondan sonra zaten Türk hakemliğinde de Cüneyt Hoca'nın hakemlere mental açıdan vereceği destek önemli. Tarık Ongun'un onun ekibinden çıktı, offside kuralını anlattı. O kuralı anlatırken de bu arada izledim. Federasyonun yaptığı güzel işlerden birisi de YouTube sayfasına bütün seminerleri tamamını yüklemesi, izlememiz.
Hepsini yüklemişler mi?
Tamam, o seminerin tamamını yüklemişler.
Güzel.
Orada güzel her şekilde konuştuk, ettik, gördük. Ancak anladığım kadarıyla bazı haber sitelerinde bu yanlış anlaşılmış. Oradaki bir cümle alınmış. O daha sonra baş ağrıtır. Yani o haberler daha sonra kamuoyunda yanlış anlaşılacağı için hakem doğru uyguladığında yanlış anlaşılır. Örneğin elle müdahalelerde bundan sonra sarı kart verilmeyecek ama sportmenlik dışı bir elle müdahale olursa bu sarı kartla cezalandırılacak. Bunu bir kaleci gibi atlarsa diye oradaki örnekten çıkarak haber yapmışlar. Bu daha sonra baş ağrıtabilir. O yüzden o haberleri de kamuoyunun, evet, hepsini izledim.
Sen takip ettin mi? Hepsini izleyebildin mi? Şey kalkmamış değil mi? Ofans oyuncusuyla defans oyuncusunun ele teması konusundaki bu ayrım devam ediyor mu? Hani ofans oyuncusu eline çarptığı zaman anında önüne düşüp golü atarsa gol iptal oluyordu.
O devam ediyor hocam. O da bir değişiklik yok ki.
Yani onun bir an önce değiştirilmesi gereken kurallardan bir tanesi bence yani.
O çok büyük bir değişiklik oldu.
Evet.
Peki hakem listesini hemen söyleyelim. Bugün açıklandı. Trabzonspor Antalyaspor maçıyla başlayacağız. Zorbay Küçük karşılaşmanın hakemi olacak. Kasımpaşa MK Ankaragücü Bahattin Şimşek. Cumartesi 19.15'te iki maç var. Tümosan Konyaspor İstanbulspor Burak Pakkan. Mondihome Kayserispor Galatasaray Halil Umut Meler. Pendik Spor Atakaş Hatayspor Çağdaş Altay Cumartesi maçları. Pazar 19.15 EMS Yapı Sivasspor Yılport Samsunspor Murat Erdoğan, Yukatel Adana Demirspor Çaykur Rizespor Ümit Öztürk, Fenerbahçe Gaziantep Futbol Kulübü Abdülkadir Bitigen, Corendon Alanyaspor Rams Başakşehir, Tugay Kaan Numanoğlu ve Babakars Fatih Karagümrük, Beşiktaş Erkan Özdamar.
Bu sponsorları da ezberlemek için belli bir süre geçecek.
Allah yardımcınız olsun sizin. Siz söylemek zorundasınız tabii değil mi? Mecburuz.
Tabii tabii.
Yani mecburiyet.
Mecbur değiliz ama bu önemli çünkü takımlara katkı sağlayan sponsorlar, onların para verdikleri bir noktada bunu söylemesi bir medya mensubunun bu işe saygıdır.
Tabii tabii şüphesiz tabii. Hem saygıdır hem destektir tabii ki.
Tabii.
Onlara da bir şey olur. En azından önümüzdeki senelerde tekrar devam etmek için bir heves olur diye düşünüyorum ben de tabii.
Tabii. Dolayısıyla biraz işimiz bu konuda zor.
Evet, ne diyorsun hakemlere? İlgini çeken, dikkatini çeken bir şey var mı?
Yani ilk haftanın günahı olmaz.
Halil Hoca'ya baktım ben.
Bir ikincisi kritik maçlarda tecrübeli hakemler seçilmiş. Bu biliyorsunuz algoritmanın seçtiği hakemler.
Bu algoritma mı şu anda?
Geçen sezonki performanslar.
Hayırlısı olsun bakalım.
Ali Palabıyık hakemliği bıraktı. Ona da hayırlı olsun. Suat Arslanboğa, Hüseyin Göçek var kadrosunda olacaklar. Onlara da hayırlı olsun. Kurallarda ilginç konular var. İtirazlara kesinlikle kırmızı kart çıkacak deniyor. Çıkar mı? Çıkarsa bunu uygulayan ilk hakem
Yanar mı?
yanar mı? Yanar. İşte orada Türkiye Futbol Federasyonu'nun ciddi hakemlerin arkasında durması lazım. Merkez Hakem Kurulu'nun verdiği talimatı uygulaması lazım. Üçüncü, dördüncü haftada bu talimatı bir anda değiştirirler mi?
<laughs> İnşallah.
Ama UEFA maçından sonra UEFA'nın istediği bir durum olmuş.
Ya bu
Sevilla Roma maçı, Mourinho'nun tepkisi.
şeyden, Mourinho'dan dolayı tabii. Ya bu kadar katı olmalı mıydı? O tartışılması gereken bir konu tabii. Kenarda duran teknik adam da robot değil ki. Arada bir o da çıkacak tabii ki. Arada bir yardımcısı da gelecek yanına. Ben işin o tarafındayım. Ama eğer uygulanacaksa da ben şeye çok dikkat edeceğim önümüzdeki seneyle alakalı. Standart var mı yok mu? Yani şampiyonluğu oynayan takımlara uygulanan, teknik adamlarına uygulanan bu kural Anadolu kulüplerinde nasıl uygulanacak gibi.
Hepsine uygulanacak dedi Hugh Dallas.
Yani bir standart olursa tamam ama bir standart olacağını bilemiyorum vallahi şimdiden.
Daha başlamadan nasıl standart olacağını düşünmüyorsunuz? İşte bu bence bizim problemimiz.
Öyle öngörüm, benim öngörüm o, biraz karamsarım ben bu konularda biliyorsun yani.
Evet.
Ben şeye de şaşırıyorum bak, takım ayırt etmeksizin söylüyorum. Türkiye futbol tarihinin en çok borcu olan döneminde takımların bu kadar transfer yapmalarını da ben şaşırıyorum. Hepsi çok iyi isimler. Şey de çok enteresan, ben yıllardan beri bu işin içindeyim yani. Hem yaptık hem yorumculuk yapıyoruz. İsimlerin hani 3 büyük kulübü, 4 büyük kulübü Trabzonspor'u da katıyorum. İsimlerin %95'i falan doğru isimler hepsi. Hatta Bünyamin Hoca bana diyor ya hepsi mi iyi kardeşim bu gelenlerin diyor. Hakikaten çok doğru isimler ama paraları da çok iyi. Bütün kulüplerin borçlarını biliyoruz hepimiz. Bunu nasıl çevirecekler? Şampiyon olan kulüp, Şampiyonlar Ligi'ne giden kulüp biraz nefes alır mı? Diğerleri ne yapar? İşte biraz da karamsar olmak gerekir diye düşünüyorum bu konuda.
Konferans Ligi'nde de gruba kalması lazım takımlarımızın. O zaman hemen transfer haberlerine geçelim.
Tabii.
Çünkü Galatasaray Ljubljana karşısında şov yaptı.
Biz yarın da rakiplerimizle ilgili bilgiler vereceğiz. Bütün takımlarımızın şov yapmasını ve güzel sonuçlar almasını bekliyoruz. Ama Tete transferi bugünün gündemine geldi. Tete transferiyle ilgili Tarık Üstün'ün de bu konudaki yorumlarını alacağız. Neler yaşandı Tete transferinde? Yani Türkiye'ye gelmesi noktasında Fenerbahçe ile görüşmesi, ardından Fenerbahçe'nin açıklaması, Galatasaray'ın devreye girmesi, Galatasaray'ın akşam saatlerinde sözleşme imzaladığına dair haberler geldi 4+1 yıllık ama henüz resmi açıklama gelmedi.
Evet.
Neler yaşandı noktasından önce İsmail Kartal'ın bugün Tete sorulunca verdiği bir cevap var. Basın toplantısındaki o bölümü ekrana getirelim değerli seyirciler. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal'a bugün Maribor maçı öncesinde Tete soruldu.
Tete baştan beri bizim transfer listemiz içinde yoktur. Bunu hep herkes bilsin. Yani bu futbolcu ile ilgili kulübümüz gerekli açıklamayı yaptı zaten. Altını çizmek istediğim bir konu var. Oyuncu hiçbir zaman transfer listemizde zaten yoktu. Bir daha bunu söylüyorum altını basa basa. Ama sonrasında yüzlerce oyuncu gibi bize de teklif edildi. Hem ben hem teknik, taktik olarak bizim sistemimize uygun bulmadım. Hem de yönetimimizin açıkladığı şartlar çerçevesinde transferi gündemine almadı. İkincisi, bir de bunun bonservis kısmı var. Riskli bir bölümü var. Yani orası da çok muamma, kapalı bir kutu. Yarın yani biz her şeyi hesap edip düşünmek zorundayız. Neyle karşılaşacağımızı bilemezsiniz. Onun için Tete ayarında belki daha üstün, belki daha farklı bize katkı sağlayacak. Biz şu anda başka oyuncularla meşgulüz.
Neler yaşandı Tarık Üstün? Tete transferinde detayları da konuşacağız zaten.
Şimdi şu var, şeyden başlamak gerekir. Tabii ki İsmail Hoca'nın beyanına tabii ki inanıyoruz. Yani listede olmamış olabilir. Yani birinci listesinde, hocanın listesinde olmamış olabilir ama oyuncunun sunulduğunu ben biliyorum. Hatta şöyle bir detay vereyim sana, madem böyle çok detayları seviyorsun. Türkiye'de oyuncunun menajerini karşılayacak olan arkadaşımız oyuncunun da geldiğini görünce şaşırıyor. Oyuncu beklenmiyor aslında mesela. Türkiye'ye gelmesi beklenmiyor. Yani menajer gelecek, menajerle görüşmeler yapılacak, işte kulüplerle irtibata geçilecek. Gerekirse yurt dışından Türkiye'deki arkadaşımızın bağlantısı varsa onlar konuşulacak. Öyle bir toplantı zinciri yaparken oyuncu da geliyor birdenbire. Sonra Fenerbahçe maçı, Zimbru maçından sonra sunulduktan sonra oyuncunun şartları soruluyor tabii ki Fenerbahçe takımı tarafından. Bayağı da çok yüksek miktarda fiyatlar, yani benim duyduğum fiyatlar doğruysa eğer, yani hatırı sayılır bir para istiyorlar. Fenerbahçe kulübü de ya biz size haber vereceğiz diyor. Onlar da şeye gidiyorlar, tatile gidiyorlar. Buraya kadar zaten çoğu şey biliniyordu değil mi? Yani işleyiş böyle geldi. Tatilde işte Zimbru maçı ne zamandı? Perşembe günü yanılmıyorsam. İşte salı gününe kadar kalacaklarını ben zaten biliyordum. Salı günü onlar için belki de bir deadline'dı. İşte salı çarşamba günü o zaman Fenerbahçe belki de çıkınca ya da fiyatlar çok gelince Galatasaray takımıyla bir görüşme gerçekleştiriliyor ve olay buralara kadar geliyor. Aslında çok bilinmez bir olay değil. Belki çok daha küçük magazin detayları var işin içinde ama onlar şimdi burada konuşulacak şeyler değil işin açığı. Mesela ben öğleden sonra oyuncunun menajerinin Nef değil değil mi? Rams stadında olduğunu biliyorum mesela.
Evet. Rams'ta.
Orada olduğunu biliyorum ben. O bilgi geldi bana. Ha imza atıldı mı, atılmadı mı? Atıldıysa niye açıklanmadı onu ben bilemem. Ama belki de son görüşmeler, detaylar konuşuluyordur. İsmail Hoca'nın dediği gibi belki şeyiyle alakalı, bonservisiyle alakalı bir sıkıntı olabilir. Şöyle bir küçük istersen oraya bir girelim. Şimdi oyuncunun kontratı Shakhtar'la Ocak ayında bitiyor. 6 ay kala yabancı oyuncularda normalde 6 ay mukavelenin bitmesine 6 ay varsa sen başka herhangi bir kulüple mukavele imzalayabiliyorsun. Ama orada şöyle bir şey, bir sıkıntı. Tabii şeyde Ocak ayında gelmek şartıyla söylüyorum bunu. Yani mukaveleyi imzalıyorsun, Ocak ayında geliyorsun imzaladığın takıma. Ama oyuncu şeyi kullanmak istedi. Madde 7'yi, aneks 7 dedikleri olayı nedir o?
Ek 7.
Ek 7 yani şeyde savaş durumundaki ülkelerin Ukrayna ve Rusya'da eğer belli bir tarih içinde başvuruda bulunursan kulübüne senin mukaveleni bir sene askıya alıyor ve başka bir takıma kiralık gitmene müsaade ediyor.
Evet. Burada araya girebilir miyim?
Olur.
O maddeyi ekrana getirelim.
Çok güzel.
Grafik hazırladık. O madde ne diyor? Şimdi buradaki hukuksal sorun denilen noktayı da Tarık Üstün bize açıklayacak.
Bakalım.
Çatışma nedeniyle Ukrayna veya Rusya topraklarından ayrılan ve mevcut koşullar nedeniyle geri dönmek istemeyen yabancı oyuncu ve antrenörleri korumak için bu oyuncular ve antrenörler iş sözleşmelerini tek taraflı olarak askıya alma hakkına sahip olacaklardır. 30 Haziran 2024 tarihine kadar Ukrayna Futbol Federasyonu'na veya Rusya Futbol Birliği'ne bağlı kulüplerle 1 Temmuz 2023 tarihine kadar askıya almanın usulüne uygun yazılı olarak bildirilmesi şartıyla. Buradaki tarih önemli.
Tabii.
1 Temmuz 2023 tarihine kadar bunu bildirmek durumunda futbolcu cephesi Şahtar'a.
Burası en can alıcı yer. Son cümle yani.
En can alıcı nokta burası.
Evet.
Yani Ukrayna'da ve Rusya'da futbol oynuyorsunuz. 30 Haziran 2024 tarihine kadar bu maddeden yararlanmak istiyorsunuz. FIFA oyuncuların transferine sözleşmesine yönelik madde ek 7 bu.
Evet.
Daha sonra eklenen.
Evet.
Önce Haziran 2022 idi, sonra uzatıldı bir yıl ve 2024'e kadar uzatıldı.
Doğru.
Ama 1 Temmuz 2023'ten önce mi yaptı bu fesih anlaşmasını Tete ve ekibi, yoksa sonra mı?
Şimdi kavramları karıştırmayalım. İki tane yol var oyuncunun serbest kalması için bu anlamda. Bir tanesi fesih.
Evet.
Ama bu fesih değil. Şu madde fesih değil.
Tamam.
Şimdi fesih dediğin olayı yapmışsa eğer Tete ve menajeri, tahmin etmiyorum ben.
Zaten bir sıkıntı.
Orada zaten hukuki bir şey vardır. Bir muvazaa vardır.
Ya da bu bilgiyi vermesi, bu bilgiyi iletmesi.
Bu bilgiyi eğer 1 Temmuz'dan sonra vermişse Tete cephesi, Shakhtar Donetsk'e atıyorum 3 Temmuz'da, 4 Temmuz'da, 5 Temmuz'da vermişse o zaman kulübün tabii ki bir şekilde hakkını istemesi durumu ortaya doğuyor.
Evet. Bana gelen haberler,
Ben zannediyorum bu sebepten dolayı böyle bir çekincesi var iki takımın da. Fenerbahçe'nin de olmuş. Hocadan dinledik yani bir problem olabilir diye. Galatasaray Kulübü'nün hukukçuları da muhtemelen bunu araştırıyorlar.
yani hukuksal kısım bu mu?
Yani birinci kısım, yani oyuncunun tek taraflı fesini ben düşünmüyorum öyle bir şey olduğunu.
Tamam.
Zaten öyle bir şey olsa şu yöntem de olur sevgili Hünkar. Oyuncu her şeyi göze alır. Tek taraflı kulübüyle fesheder. Gelir Galatasaray Kulübü'yle ya da Fenerbahçe Kulübü'yle mukavele imzalar. FIFA UEFA'da geçici lisans verir. Oyuncu oynamaya başlar. Ama iş şeydedir, mahkemededir. Mahkeme çözülünce ya tazminat cezası çıkar oyuncuya, ya haklı fesih olduğu kanıtlanır, ya da sportif ceza ve artı tazminat çıkar. Şimdi orada da iki yöntem var. Belki de Galatasaray Kulübü imzalamak için, belki eğer böyle bir şey varsa bunları, bu detayları konuşuyorlar gibi geliyor bana. Diyelim 1 Temmuz'dan sonra verdi, bildirdi Tete tarafı Shakhtar'a. Dolayısıyla orta yerde bir tazminat olacak. Ya bunu oyuncu kabullenecek, oyuncuya rücu ettirecek imzaladığı kulüp. Hadi buna Galatasaray diyelim yani, diyelim mukavele imzaladı. Ya da Galatasaray takım ya da X bir takım inceledi, baktı. Buradan herhalde şu sonuç çıkar dedi. Çünkü bu tür tazminatlarda şey vardır. Oyuncunun aldığı maaş, oyuncunun aldığı prim, oyuncunun aldığı dakika gibi kriterler, o parametreler bir araya gelir. O tazminat maddesi ortaya yere çıkar. Dolayısıyla muhtemelen bunu takip ediyor Galatasaray Kulübü. Fenerbahçe Kulübü de belki de hem paranın yüksek olmasından hem de bu işlere böyle bir belki problem olabilecek işlerden çekindiği için belki bu işten vazgeçti.
Bana gelen haberlerde, bilmiyorum bunu Galatasaray Kulübü imza sonrasında açıklar veya zaten hemen basın toplantıları olacak hafta sonunda, çok da uzağa gitmeyeceğiz.
İlk sorulacak soru bu olur tabii canım yani tabii.
İlk sorulacak soru bu olacak. 5 Temmuz 6 Temmuz'da mı acaba bu bilgiyi ilettiler Federasyon Ukrayna'ya, Şahtar'a, ya da önce mi? Bu konu önemli.
Ya normal zamanında yapmış olsa zaten hiçbir problem yok.
Ve şimdi burada da Solomon ismi gündeme geliyor.
Tabii orada bir detay var tabii ki. Sen onu ver. Bir Shakhtar Kulübü'nün Tottenham UEFA ile yapmış olduğu bir yazışma var.
Evet.
Solomon'la alakalı.
Evet.
İstersen sen o detayı bir anlat.
Onu da okuyalım. Şimdi bir yazışma var ve Manor Solomon Tottenham'a transfer oldu. Hatta Tottenham'la işte o görüntüler de ekrana geliyor. Tottenham'la Shakhtar 3 gün önce bir hazırlık maçı yaptı ve Solomon orada oynadı. Normalde işte lisans çıkarılacak mı, çıkarılmayacak mı, oynayacak mı, oynamayacak mı diye konuşulurken burada Tottenham imzayı attırdıktan sonra oyuncuyu da hazırlık maçında oynattı.
Evet.
Hatta buradaki savaştan etkilenenlere yardım maksatlı bir hazırlık maçı olduğu için Tottenham Shakhtar maçı, Harry Kane de hat-trick yaptı. 5-1'lik maç. Orada maç öncesi ve sonrasında Shakhtarlı yetkililerle Tottenham'lı yetkililer bir araya gelmişler. Shakhtar 6,5 milyon avroluk bir bonservis istiyor oyuncuyla ilgili. Yani Tottenham bize ödesin bu parayı istiyor.
Hemen bir araya gireyim Hünkar'cığım.
Evet.
Çünkü Shakhtar tarafı diyor ki bu savaş dolayısıyla ve bu 7. maddeden dolayı o kadar mağdur olduk ki çok büyük para kaybettik biz diyor.
Evet, hatta o mektupta, bu mektubu da siz de bana attınız, İngiliz basınında da var.
Parantezi kapatıyorum, devam et.
Onu da ben çevirdim, oradan okuyayım. 68 milyon sterlinlik kaybımız var bizim.
Evet.
Biz UEFA'ya bunun Haziran 2024'e kadar da uzatılmasının doğru olmadığını ifade ettik FIFA'ya. Başvurduk ama CAS UEFA tarafında yanıt verdi, cevap verdi. Biz bunun hukuki mücadelesini devam ettireceğiz. Çünkü Tete Lyon'dan Leicester'a giderken Lyon 1 milyon avro para aldı. O paradan biz hiç para alamadık. Bize hiçbir para gelmedi. Oyuncunun bonservisi bende. Kiralık olarak gönderdiğim oyuncuyu kiralık bir başka takıma veriyor Lyon. Leicester Lyon'a para ödüyor ama Shakhtar'a para gitmiyor.
Alışılmadık bir durum bu tabii ki yani. Uzun bir futbolda böyle bir şey yoktu değil mi? Savaştan dolayı ortaya çıkan bu şeyden dolayı, bu maddeden dolayı oyuncuların bundan faydalanması, sahibi olduğu kulübün zarara uğraması gibi.
Yani Tete.
Ama burada
Bu da diyor ki Shakhtar, Tete bunu kötüye kullandı o dönem. Bundan bize bir para verilmesi lazım. Bir durum çıkması lazım. Bu konuyu da UEFA inceliyor. O da var. Belki Galatasaray'ın şu anda bu transfer sözleşmesinde çok tecrübeli isimleri var sonuçta kulüplerin.
tabii canım onu biliyorlardır yani.
İki takımın da çok tecrübeli isimleri var ve bu konuda orada bunun üzerinde mutlaka bütün soru işaretlerini giderecek bir konuşma olmuştur ve hukuksal olarak da sorulmuştur, soruluyordur.
Şüphesiz tabii tahminimi ya da okuyacaksan istersen bitir.
Buyurun. Şu bölüm var tabii. Bu Solomon'un oynamasıyla ilgili. Yani dayanışma fonu, işte neler oluyor, ne bitiyor, Lyon aleyhine dava açılmış. Her şeyden önce şu anda Ukrayna kulüpleri bu tür dayanışma fonu kurmak istiyoruz. Ek 7'den sadece kulübümüz muzdarip değil. Diğer Ukrayna kulüpleri de bu anlamda muzdarip diyorlar. Hayat çok zor demiş Palkin, Shakhtar Donetsk cephesinden yönetici. En kötü zaman gece. Çünkü insansız hava araçları geliyor, Rus insansız hava araçları, roketler fırlatılıyor. Gece 5-6 saat biz Aşağıda kalıyoruz, sığınakta kalıyoruz. Bodrumlarda, sığınaklarda vakit geçiriyoruz. Bunun psikolojisi de söz konusu. Para kaybımız var. Bizim de devamlılığımızı getirmemiz lazım deyip Tottenham'la bu hazırlık maçını organize etmişler. Mesela orada Solomon işinin çözüldüğünü tahmin ediyorum.
Muhtemelen çözülmüştür, iyilikle çözülmüştür ve bir dava olmayacaktır diye düşünüyorum.
Burada da Galatasaray eğer sözleşme imzalarsa Tete ile, ki öyle anlaşılıyor, Şahtar'la bu işi nasıl çözer?
Şimdi ben bundan sonrasını tecrübelerime dayanarak söylüyorum.
Buyurun.
Eğer Okan Hoca ve ekibi, teknik ekip muhakkak öyledir tabii, %100 alınsın diye rapor vermişse, ki bu oyuncu öyle olması lazım ki oyuncu şu anda Galatasaray'la bitti bitecek konuşmaları yapılıyor. Şahtar'ın da çok fazla mağdur olmayacağı bir şekilde bir sulh yoluyla belli bir miktar parayla çözülür diye tahmin ediyorum ben. Ha bu paranın miktarı öyle eski dönemlerde olduğu gibi eli futbolcuya sahip de bu kadar para istiyorum diyemeyecek Shakhtar tabii ki. Arada belli bir makul bir fiyatta uzlaşıp herhalde bu transfer öyle biter diye düşünüyorum ben biterse. Yani o bekleniyor şu anda. Yoksa eğer oyuncu tek taraflı feshetmiş olsa zaten ve zaten açıklanır, yani mukavele imzalanır, açıklanır. Bundan sonrası Shakhtar'la oyuncunun arasındadır. Dediğim gibi bu iki kavramı karıştırmayalım. Bir tanesi fesih. Oyuncu tek taraflı fesheder, haklı veya haksız olduğuna karar verilir daha sonra. İkincisi de bu madde. Bu maddeyi doğru kullanmışsa oyuncu zaten serbest kalıyordu Ocak ayında. Bir anlamda yine serbesttir. Hiçbir şey ödemesine gerek kalmaz.
Ama anladığım kadarıyla doğru kullanmamış.
Ama süreyi geçirmişse eğer, ki konuşulan o etrafta, süreyi geçirmişse eğer Tete cephesi, o zaman da Shakhtar Kulübü ile Galatasaray Kulübü bir araya gelip dediğim gibi makul bir şekilde, makul bir ücretle bu iş çözülür diye tahmin ediyorum ben. İşin şey kısmı böyle, transfer kısmı.
Hukuki kısmı böyle.
Ama işin teknik kısmı var.
Peki takıma katkısı mı?
Şimdi oyuncu
Teknik kısmı konusunda çok merak ediyorum. Yalnız o teknik kısma gelmeden şu magazin haberlerini de alalım.
olur.
Tete ile ilgili magazin haberi işte. Söylemediğiniz magazin haberleri.
Yok <laughs> yani. Geçelim şimdi bunu konuştuktan sonra <laughs> magazin. <laughs>
Benim aklım şurada kaldı. Şimdi Türkiye'de karşılayan menajer, Tete'nin kendi menajeri var.
Evet.
Ve diyorsunuz ya biraz önce, oyuncunun gelmesini beklemiyorduk diye.
Oyuncunun gelmesi beklemiyormuş yani, şaşırmış tabii.
Ben o menajerin, yani Türkiye'de karşılayan menajerin, hadi ismini vermeyelim.
Yok yok isim falan.
<laughs> O menajerin tepkisini çok merak ediyorum. Tete'yi gördüğü anda ne düşündü?
Şaşırmış olduğunu <laughs> söyledi bana yani.
Çok şaşırmış değil mi?
Bayağı tabii canım öyle. Yani oyuncuyu beklemezken birdenbire oyuncuyla beraber gelmesi menajeriyle.
Sonra tatil kısmı.
Tatil kısmı ondan sonrası bilinen zaten medyada yazılıp çizilen şeyler yani. Ondan sonra Galatasaray'ın devreye girmesi.
Peki burada bu soru şimdi Tete Türkiye'yi çok istediği için mi böyle? Yoksa yurt dışından başka teklifler gelmedi mi? Niçin böyle bir bu kadar genç yaşta yetenekli bir oyuncuyla ilgili sadece ülkemizde transfer haberi çıktı?
Şimdi şöyle söyleyeyim onu da. Bu söyleyeceklerimde oyuncu cephesinden benim duyduğum Benim kendi fikirlerim ya da kesin bir bilgi olarak söylemiyorum bunu. Hani bir Leicester macerası yaşandı ya. Orada çok fazla çok da iyi günler geçmedi değil mi yani Premier Lig sonuçta. Hedef Tete'de Premier Lig aslında. Ama Premier Lig'e gitmeden önce aynı Kim Min-jae'nin olduğu gibi ya Premier Lig'den önce iyi bir takımda oynamak oyuncunun hedefi, öyle söyleniyor en azından. Dolayısıyla hem Fenerbahçe öyle bir kulüp ki hem de Galatasaray öyle bir kulüp, Şampiyonlar Ligi'ne inşallah girecekler, gruplar oynayacaklar. Oyuncu da kendini orada gösterip imzalarsa, mukaveleler biterse, her şey biterse belki bir sene oynayıp Şampiyonlar Ligi'nde belki yine transfer yapacak. Onların şeyi o.
Oyuncunun hedefi Kim Min-jae gibi basamak basamak yeniden Premier Lig'e gitmek.
Onların aynen öyle. Aynen öyle. Onların amacı o. Bir şekilde öyle.
Peki teknik kısmı Tete'yi nasıl tanımlar Tarık Üstün?
Ya çok önemli bir oyuncudan bahsediyoruz bir kere. Hem çok genç hem de çok önemli bir oyuncu. Galatasaray Kulübü'nün anlamadım. Keşke Okan Hoca'yla da bir konuşabilseydik. Mesela sol tarafta Kerem var değil mi? Wilfried Zaha da alındı. Kerem de maşallah çok iyi oynadı. Maçta konuşuruz biraz sonra da. Wilfried Zaha zaten oynayacak ve çok aykırı bir oyuncu. Çok önemli bir oyuncu. Diğer kanada hangi tip oyuncu bakıyordu acaba Okan Hoca? Çünkü Raşit Say'ı çok beğeniyor hoca.
Raşit Sap tipi değil mi? Tamam, her yerde söylüyor.
Ne zaman maçlar bitse hep Raşit Say'ın adını gündeme getiriyor değil mi? Şimdi Raşit Say'la Tete ayrı tipte oyuncular. Bir tanesi Tete şapkadan tavşan çıkaran bir oyuncu. Ne zaman ne yapacağını bilemediğiniz bir oyuncu. 3 kişinin 4 kişinin arasına girip oradan çıkabilecek, gol atabilecek, araya bırakabilecek. Hiç ortada pozisyon yokken bir ani dönüşle tamamen rakibin dengesini bozabilecek tarzda bir oyuncu. Wilfried Zaha'yı da o tarzda söyleyebiliriz. Ama Rashica o tarz bir oyuncu değil ki. Rashica daha oyun planına sadık. Daha hangi bölgede oynamasını bilen, işte Bundesliga tedrisatından geçmiş, oyun planlarına sadık, öndeki arkadaşlarına yardım eden, defansına yardım eden daha bir şey oyuncusu, plan oyuncusu Rashica. Ama Tete öyle değil. Tete ayağa kaldırır tribünleri. Ama mesela arkasındaki bekine zaman zaman yardımda problem yaşayabilir. Ya da mesela oyun disiplininde
Arkasında oynayan bekin ciğerinin sağlam olması gerektiğine dair yorumlar da var.
şüphesiz, şüphesiz. Ciğeri de sağlam bir bek var canım orada da şimdi.
<laughs> Sacha Boey var.
Yani Türkiye'deki en ciğeri sağlam bir bek var orada da şimdi. O açıdan acaba onu mu düşündüler diye düşünüyorum. Hani teknik anlamda konuşmak isterdim hocaya. Çünkü Rashica'yla hakikaten çok değişik iki oyuncular. Ama dediğim gibi transfer olup da oynamaya başlarsa bir Şampiyonlar Ligi maçı. Şöyle bir hayal et kafanda. Çok güçlü bir rakip düşmüş gruplarda. Takımlardan bir tanesi çok güçlü diyelim.
Öyle de olacak zaten.
4 tane driplingine bakar ya oyuncunun. Ya o kadar basit değil tabii de. Yüksek seviyede bir takım karşısında 4 tane driplingine bakar yani. Markete tekrar gündeme gelmesi için. O tarz bir oyuncu.